KingNet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rıdvan. Bugün sizlerle The Brothers A Tale of Two Sons oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son burada kalmıştık. Kapıda kalmıştık. Neyse bu burada kalmıştık. Büyük abiyi sarkıtsak. Büyük abi bir daha çıksa. Bu da bir daha çıksa. Büyük abi bir daha çıksa. Bu karşıya atlar mı? Olmadı. Sen çık. Tamam. Yok, olmadı. Şimdi kim nereye çıkacak ben anlamadım. Tamam. Büyük abi sarkıtsak şöyle. Aynen böyle. Abi sarkıtma muhabbetini unuttum. Büyük abi bir daha çıksa. Büyük abi hatta bir daha çıksa. Oo, çıkamadı. Şöyle büyük abi bir sarkıt. Tamam. Abi ne kadar tuhaf bir oyun ya burası. Bir daha çık abi. Tamam, tuttun. Şimdi küçük abiyi sarkıtacağız. Uuu, oldu. Şimdi büyüğü mü sarkıtacağız? Büyüğü nasıl sarkıtıyorduk? Böyle sarkıtıyorduk. Tamam. Küçük çık bakalım. Büyük çık bakalım. O da çıksın. Oh be, oldu. Amma zormuş ya. Buradan devam edeceğiz sanırım. Bunlar hala birbirine bağlı. Neyse şöyle gidelim. Abi beni de bekle. Buradan gideceğiz herhalde, bakayım. Aynen böyle. Abi niye bu kadar tırmanacak yer var derken. Kuşlar muşlar geliyor. Abi çıksana buradan. Hop. Aynen da hop. İçeride bir şey oluyor. Aa içer. Oha. Dev masası mı o? Abi o dev masası mı? Büyüğü sarkıt. Hop. Büyük çıksın. Küçüğü sarkıt. Bir dakika. Büyük bir daha çıksın. Küçüğü şimdi sarkıt asıl. Hop. Tamam. Şimdi büyüğü sarkıt. Şimdi küçüğü sarkıt. Aynı anda çıkar mısınız? Çıktılar. Tamam. Aa, sinematik girdi. Ya ne kadar zor ya. Vallahi çok zor oyun. Tuhaf böyle konsantre gerektiriyor. Neyse kardeşleri çıkarttık. Ha, kardeşler böyle gelecek. Yalnız o ip orada kaldı. Çok sıkıntı bir olay olabilir. Düzgün yürüyün. Ha tamam. Oraya düşüyor. Koş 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 koş. Lan koş koş koş. Lan yıkılıyor yıkılıyor. Buralar yıkılıyor yıkılıyor yıkılıyor. Çok kötü yıkılıyor.
Ha böyle devam edecekler sanırım. Ana düşüyor öyle, bildiğin düşüyor. Koş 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 koş. Çok sıkıntı bir olay yalnız bu. Biri. Koş abi koş. Abi buradan mı? Aynen yukarı çıkın. Çıkarsınız hadi. Bekle kardeşini bekle. Hop merdivenlerden çıkıyoruz. Yalnız bu dev merdiveni sanırım. Bildiğin şuradan şeyi döndürelim biraz. Dönmüyor mu? Ha pencereden çıkacağız bence. Bakayım, evet buradan çıkacakmışız. Yine sinematik gibi bir şey girmedi. Şeyler girdi. Borular bize girdi. Hop. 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 Hoppala. Vallahi çok sıkıntı bir olay. Buradan nasıl atlayacağız acaba? Küçük kardeşi sarkıtacağız. Burada bir kapı. Tut abi. Tut abi. Tamam oldu sanırım. Abi sürekli bir şeyler giriyor, ben anlamadım yalnız ha. Yine böyle bir şey yapacağız sanırım. Bakayım. Karşıya zıplar mıyız? Zıplamamız gerekiyor sanırım. Ha tamam, indirdiniz bunu artık. Aa, buradan nasıl geçeceğiz lan? Oğlum buna kadar boşluk lan. Uçamam oğlum ben buradan. Abi boş ver ya, başka yol buluruz. Aa içeride ağlayan biri var. Harbiden biri ağlıyor sanki içeride. Bir bakalım mı? Sen burada kal, önce ben bakacağım. Aa bak nerelerden gelmişiz. Oyunun bu yönünü çok seviyorum. Hani geldiğimiz yeri gösteriyor ya. Hani güzel, bayağı güzel yapmışlar. Hoşuma gitti. Bu dana lan oğlum, çok büyük lan burası. Ejderha olabilir bak burada. Aa kafeste biri. Bu ne lan? Ejderha mı bu, ne bu? Harbiden ejderhaya benziyor. Baykuş mu yoksa ne? Kurbağa mı ne? Tuhaf bir şey lan o. Neyse ha şu kitaplardan çıkacağız. Kesinlikle kitaplardan çıkıyor olmamız lazım. Biz bayağı küçükmüşüz yalnız ha. Abi nereye gidiyorsun? Salak mısın? Uyuyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Ben anlamadım. Tamam sen de çık. Sonra buradan devam. Hop. Hop bir de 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 hop bir de. Buraya bir kere kesinlikle geleceğiz. Buna yardımcı olacağız. Bu da bizi uçuracak. Nasıl fikir ama? Vallahi çok güzel bir fikir. Helal olsun bana ya. Ben çözdüm bu işi. Gelsene beyinsiz kardeş. Ha, bakıyoruz şimdi, inceliyoruz herhalde. Şimdi bu kuşun kanadının burası kırık olsa diye bir saçmalık ürettik. Şu aradan geçen. Oo geçti. O yukarı çıkacak, onu açacak gibi bir şey olacak herhalde. Çık kardeş. Çık kardo. Çık kardo, yaparsın. Aa, tutamadı.
Tamam. Yaparsın hadi. Bu burada çünkü büyük kardeş buradan geçemiyor sanırım. Küçük kardeş halledecek bunu. Büyük kardeşin de aşağı inmesi lazım bir türlü. Bir şekil yani. Şunu asılacağız herhalde. Hop. Naya aç şunu artık.
Atta.
Ha, Naya da onu alttan tutacak. Naya gel beni tut lan. Değil mi? Aynen öyle. Mantıklı bir şey yaptık. Hadi kuş. Çıkman lazım. Oğlum bu şeye benziyor lan. Baykuş. Kanatlı böyle tuhaf bir şey. Babası ejderha, annesi baykuş. Bizi ısırmasın değil mi? Bu gitti mi şimdi? Bıraksak iyi bir şey olmuyormuş. Selam dayı.
Dahi?
Biz seni çok sevdik. Sen de bizi sevdiniz mi? Ben gidiyorum. Oğlum kanıyor lan bu. Atlayın da götürem. Hadi. Atla olacağı buydu zaten. İyilik et, iyilik bul demişler. Atlayın da götürelim. Kuş sürsün ama biz kuşu sürmeyelim. İşte bu müzik çok güzel müzik ya. Bak bu müzik harbiden hoşuma gidiyor. Hop uçuyoruz. Hadi bakalım. Oho oğlum ne güzelmiş lan bu diyor şu an. Oo güzel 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 güzel. Buradan bir print screen alınır yani. Hadi bakalım kuş bizi bir yere götürüyor. Bir yerlere götürüyor. Şu oyunda. Tamam kuş getirdi bizi. Nereye getirdi? Bakacağız şimdi. Güzel bir yere getirmiş olmalı. Dayı ben gidiyorum. Anam da. Oo şey düşmüş lan. Öldü mü? Yok artık. Oğlum son enerjisini bize harcamış. Yuh be çok kötü oldu lan. Yazık oldu vallahi yazık oldu. Bunu kafana falan mı takacaksın acaba? Ha hatıra. Aa şeyi görüyor herhalde şu an. Babasıyla olan hatırasına bak. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Vallahi helal olsun. Oyun çok güzel. Oyun bayağı bir hoşuma gidiyor bu oyun benim ya. Ya bunu durmadan hani bir günde bitirmen lazım. O zaman çok hani duygulanıyorsun, güzel oluyor, hoş oluyor. Tabi böyle ara ara kesilince biraz duygu kaçıyor tabi. Babası ile olan anılarını hatırladı. Kardeşi gibi. Kardeşi de tabi kötü bir anısını hatırlamıştı. Annesinin öldüğünü hatırlamıştı ama haydi bakalım. Gidiyor muyuz? Yol belli. Gidilecek yol belli. Buradan akıp gidelim. Yazık oldu ya, öldü. Vallahi. Ama az kaldı gibi geliyor bana. Bana az kaldı gibi geliyor bakalım. Nasıl olacak? Oo, buradan aşağı. Nice ice cream.
Ha, bu yolu kendisi iniyor artık herhalde. Neyse tekrar geçit oldu. Bir tane geçiş oldu. Nereye geçeceğiz? Tamam, bu yolu inmiş artık. Güzel, o yolu inmek zaten sıkıntı olurdu. Haydi bakalım nereye doğru gidiyoruz. Bir tane ağaca mı biz? Ağaçtan bir şey alacaktık ya. Bir ağaç arıyor. Oha birader. Ciddi misin? Şu muhabbeti gördünüz mü? Abi dev lan bildiğin. Akbabalar yiyor devi. Bize saldırmasın bunlar bir de. Abi öl. Oha savaş alanı var lan. O arkaya hiç dikkat etmedim. Önceki şeye dikkat ettim ben. Bayağı bir burada büyük bir savaş çıkmış yani. Sıkıntı baba. Akbabalar bize saldırmasın bir de. Oğlum çerez gibi, leblebi gibi yerler lan bunlar bize. Akbabalar. Ayağa öf çok pis kokuyor da ya. Hoba buradan nasıl geçeceğiz?
Da, hatta.
Hatta diyorsun da hacı. Oraya oraya saldırıyor saldırıyor. Hadi sen de gel. Çekeceğiz mi, ittireceğiz mi? İttirecekmişiz. Oha o kolu nasıl hareket ettirdiniz siz, ben anlamadım. Bence çekeceğiz. Çek dayı, çek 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 çek. Yok ittireceğiz. Yo ittir ittir ya Allah. İttir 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 ittir. Olmuyor mu? Ha tamam oldu, bir daha ittirdik. Ve açtık. Yalnız akbabalar yukarıdan yukarıdan gidiyor. Çok sıkıntılı bir iş. Hızlı hızlı gitmemiz lazım. Oh kılıca bak maşallah kafam kadar. Buradan yüzeceğiz. Oo kanlı su. Orange gibi. Oo. Leş gibi kokuyor diyor. Hadi kay buradan. Dikkatli ol birader, atla sırtıma hadi. Abi çok iyi ya. Vallahi bu bölümü çok sevdim. O ne lan? Akbaba yukarıdan şeyi gözüküyor. Yansıması gözüküyor. Oo bizi saldıracaklar. Kaç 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 kaç. Nerede buradan mı kaçacağız? Buradan değil, buradan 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 buradan. Koş koş koş. Oğlum bize saldır lan bunlar çok beklersek bence. Gelsin oğlum, nereye gidiyorsun hadi. Hatta hadi. Ya Allah. Çıkmam için bir şey getirmen lazım yalnız bana. Ne getirecek şimdi bu çıkması için? Abisinin çıkması için. Şu tarafta bir şey mi? Mi? Oo abi tamam, sistemi çözdüm ben. Abisi de buna tırmanacak. Yok biraz daha gelsin. Oo abi sistem çok iyi oldu. Kendisi çıkamayacaktı çünkü. Aynen böyle yaptık. Güzel oldu. Hoş oldu. Egzantrik oldu. Gidiyoruz, devam ediyoruz. Yuh abi şeye bak. Nereye gidiyorsun lan tipsiz?
Yanlış yere gitti. Ha, olacağı böyleymiş. Holy shit. Oha, adam gitti lan. <laughs> Çok iyi. Süper. Oho abi ne yaptık lan biz diyor. Süper ya valla. Ya şu an hani çok hızlı çözüyorum. O da hoşuma gidiyor. Lan şeyler, kardeşler karıştı. O da hoşuma gidiyor yani, böyle akıyoruz gidiyoruz. Bakalım kardeşler birbirine çarptı. Kanlı sudan devam ediyoruz. Oh, çok büyük actionlar dönebilir her an. Şuradan sağdan mı devam edeceğiz acaba? Aynen buradan devam edelim bakın. Bakalım nasıl olacak. Gel abi, gel abi, topla abi, gel abi. Nereden? Ha, aşağıdan gidecekmişiz. Burayı abi bildiğin savaş alanındayız ya şu an. Böyle bir muhabbet yok. Atla atla birader. Ha, buraya nasıl çıkacağız? <gasps> Oh, kola bak, eşek gibi. Oha, oha, onu nasıl ittireceksin tek başına? Gelmiyor birader bu. Bu sıkıntı, bu olmaz. Buradan devam etsek. Şöyle. Hatta da nasıl gideceğim oraya? Oraya gitmenin bir yolu olmalı. Başka bir yerden mi gideceğiz acaba? Ha tamam. Biz yanlış yerden mi gitmişiz? Yo, buradan geldik. Ya buradan geldik zaten. Ha, buldum mu? Buldum mu acaba? Şöyle bir şey mi yapacağız acaba? Ha tabii ya. Şuradan çık. Aa, oradan oraya atlayacağız. Tamam buldum. Şimdi kamera açısından dolayı bulamadım. Bulamamıştım. Fakat şimdi gel abi sen de. Aynen buradan gideceğiz. Kamera açısından dolayı bir fark edememiştim. Buradan devam ettik miydi? Sanırım bu arada. Oo, geliyor geliyor geliyor. Piç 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 piç. Abi çabuk hadi. Onu ittireceğiz mi? Çekeceğiz mi? Bence ittireceğiz. Oo. O akbaba uçar şimdi bu düşerse falan. Hoba, nereye gidiyoruz? Aşağı düştük. Kolu kes, bacağı kesti. Oha, bacağı kesti. O kadar keskin yani bu. Leş gibi de koktu. Çocuk <laughs> burnu tuttu. Buradan mı? Aynen buradan devam. Otur. Oo, oturup manzaraya böyle bir fotoğraf çekmek lazım. Neyse çok. Of. Aa, aşağıda birileri var. Oğlum ne yapıyor lan bu adamlar? Vallahi aşağıda bir şeyler var. Aşağıda olaylar dönüyor. Olaylar olaylar. Akbabalar akbabalar.
Beni öldürecek sandım. Çok korktum bir an. Buradan devam. Hadi abi gidelim. O nasıl şeyi sömürüyor? Adamı sömürdü lan bildiğin. Buradan mı? Kardeş geleceğim mi kardeşim? Aynen böyle buradan devam. Hop. Aa, bunu öttürelim. Oo. Çok sıkıntı bir olaya girdim ben ama şu an. Bir daha öttür. Bir daha öttürebiliyor musun? Dayı geliyorsunuz mu? Bir daha. Şimdi ne yapmamız gerekiyor acaba? Ne yapmamız gerektiğinin farkında değilim şu an. Aa tamam, buradan gel. Gel de gel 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 gel. Buradan devam et. Öttürdük, kaçıyoruz şimdi. Adamlar falan geliyor. Oo! Abi şunu mu acaba vuracağız? İyi gidiyor.
Nayi, Hon, da.
Hayır hadi gelsene. Ha bunu önce bir çekeceğiz, yerine gel. Çabuk lan oğlum, nereye gidiyorsun küçük kardeş? Bunu önce bir çekip yerine yerleştireceğiz. Sonra bir şeyi vuracağız. Ama neyi vuracağız? Oh shit. Neyi vuracağız acaba? Oh shit.
Nayalaba.
Naya ne yaptın oğlum? Kafasının ortasından vurdun.
Oh, Nayi, ya.
Oğlum biz eski nişancıyız lan. Şimdi yol yaptık orada kendimize. Tabii çok zekiyiz. O kadar zekiyiz ki. Bunu hemen adam düşündü yani. Hadi bakalım. Buradan devam. Devam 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 devam. Değil mi? Kendimize yol yapıyor değil yapmış olmamız lazım. Biz buradan mı geldik? Oo abi yavaş yavaş aşağı iniyoruz bildiğin. Hop. Abi bildiğin ayin yapıyor lan bunlar burada. Sıkıntı olaylar var aşağıda. Hem de çok sıkıntı. Aşağı aşağı iniyoruz, hadi bakalım. Allah'ın bildiğin karenin altı. İş. Kanın altından geçtik. Düştük mü acaba? Düştük, yok, anca geçiyoruz. Hoba. Ayin törenine gideceğiz. Ne yapacağız acaba orada? Öldürelim öldürelim. Aa karı var lan bir tane orada. Kadını idam edecekler herhalde. Oha bildiğin kan olduk. Full her tarafımız. Üf. Leş gibi kokuyordur şimdi o bizim. Hadi bakalım devam edelim buradan. Finale doğru gidiyoruz herhalde. Buradan mı? Şununla bir işimiz var mı? Tık tık boşmuş. Ölüm. Hey. <laughs> Yıkanalım tabii buradan bir de. Yıkandık mıydı? Oh ne güzel oldu.
Abi çok sıkıntı. Bunlar bizi öldürür. Öldürmez mi? Ağzını kıralım. Kim lan bu karı? Bana yardımcı olun. Bizi gördü mü acaba? Görmedi. Evet, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Oğlum o karıyı kurtarmamız lazım. Nasıl kurtaracağız abi? Düşün düşün. Sen oradan ben buradan. Allah bereket versin, hadi gidiyoruz. Oğlum Michael Jackson yapıyor lan bunlar. Yalnız kanlar bir yere toplanıyor. Hadi bakalım nasıl kurtaracağız karıyı? Şuradan mı acaba? Bakayım bakayım bakayım. Yenge seni nasıl kurtaracağız biz? Ha buradan mı? Burada mı? Gelsene birader. Daha da aşağı iniyoruz. Yerin dibinde mi gideceğiz acaba? Oha, bildiğin adamların yanına mı gideceğiz? İyi ölelim. İntihar ediyoruz şu an arkadaşlar. Oha! Harbiden bildiğin intihar ettim ben orada şu an. Nasıl yapacağız şimdi onu? Bir bakayım buralarda ne var. Buradan geldik. Ekranı bir çevireyim. Bakayım. Oh. Küçük kardeş. Çok sıkıntı bir olay. Büyük kardeş de gelse bir haritayı görsek önce. Oraya geliyor. Allah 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 Allah. Küçük kardeş öldü. Biz buradan tekrar çıkacağız. Tamam, ben çözdüm işi. Bir görünüp kaçacağız bence. Selam dayı. Hop. Hoba. Kaç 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 kardeş kaç. Geliyor mu bunlar? Gelmiyor herhalde. Gelsenize dayı. Oğlum tekrar gitti bunlar. Allah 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 Allah. Geri mi gidecekler acaba? Geri gitmesinler ya. Ölüm. Ölüm. Koş. Nereye koşuyoruz bilmiyorum. Ay çok zor. Ha bunlar tekrar yerlerine gitti.
Takıldınız mı, ne oldu? Lan buradan geri gitmiyorlar. Nasıl kurtaracağız bu karıyı? Hatta diyorsun da şimdi. Çok zor bölüm. Ha, tamam oradan oraya. Ha şeyi keseceğiz herhalde. Böyle kanı falan duracağız. Ha, daha da gidiyoruz. Ha, yolu göster. Ne güzel ne güzel. G G G G. Allah Allah. Tuhaf bir şey yapıyoruz şu an biz. Dalga mı geçiyorsunuz? Acaba dalga mı geçiyorsunuz? Acaba siz nesiniz? Ha çağırıp bunları böyle bir şey mi yapacağız acaba? Dayı ağzınıza sıçarım, gelin buraya. Yok abi. Hatta hatta diyorsun da çok zor bir şey bu. Ölürsün oğlum sen oraya gitsen. Selam dayı. İyi götüme vuracak şimdi. Hazıra sıçtım. Hadi gidelim. Allah abi bildiğin tek atıyorlar. Neyse. Burada bölüm bitirelim arkadaşlar. Biraz zor bir bölümmüş. Orayı nasıl çözeceğimi bilmiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Büyük ihtimal final bölümü olabilir. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.